Gel hadi. Merak etme, kimse bir şey anlamayacak. Neden korkuyorsun ha? Bugün çok mutlu olacaksın. Bana güven sen.
Hmm.
Bugün ben de mutlu olacağım. Beni takip et. Girebilirsin. Veer Singh Bundela Efendi. Demek gelinin yüzünü görmek istiyorsun, öyle mi? Hı?
Söyler misin neden kapıyı kapattın?
Neden burası bu kadar karanlık?
Ay ışığı yalnızca karanlıkta fark edilir.
Ichcha nerede?
Bütün isteklerin gerçekleşecek.
Tapasya.
Neden? Neden utanıyorsun Veer? Hı?
Ama beni buraya Ichcha ile buluşmaya getirmedin mi?
Hayır. Ichcha'yla değil. Gelinle.
Peki ama gelin nerede o zaman?
Gelinin tam karşında duruyor, görmüyor musun?
Tapasya! Bu ne biçim bir şaka böyle?
Bu bir şaka değil Veer, gerçeğin ta kendisi.
Her şeyin bir sınırı vardır Tapasya.
Ben bugün bütün sınırları aşmak istiyorum seninle. Lütfen kendini benden uzaklaştırma.
Tapasya...
Lütfen Veer, Veer. Sen beni görmeye geldin. Sen beni seçmek için geldin.
Tapasya lütfen.
Veer! Veer. Ben bir hata yaptım Veer. Ve sana hayır dedim. Ama, ama lütfen beni affet Veer, lütfen.
Tapasya lütfen.
Seni tanıyamamışım Veer. Lütfen bana bir şans daha ver, lütfen.
Bırak beni gideyim Tapasya.
Biliyorum hala beni seviyorsun sen. Beni seviyorsun değil mi Veer?
Aklını başına topla Tapasya.
Tüm bunları beni kıskandırmak için yapıyorsun.
Bu saçmalıklar da ne şimdi?
Veer, seni seviyorum Veer.
Ama ben sadece Ichcha'yı seviyorum. Sadece onu.
Ben sana hayır dedim. Bu yüzden sen de Ichcha'yı kabul ettin.
Sen delirmişsin. Bırak beni gideyim.
Lütfen Veer, bekle. Bak, bak. Bu koca oda senin için dekore edildi, anlamıyor musun Veer? Her yerde sen varsın. Bak, şuraya bak. Her yerde sen varsın. Senin, bunlar senin fotoğrafların. Veer, Veer, her yerde bir var, sen varsın. Ben sabah akşam senin fotoğraflarınla konuşuyorum.
Yeter. Yeter.
Veer, nereye gidiyorsun? Veer bekle. Bekle. Bekle Veer, sana bir şey göstermek istiyorum. Buraya gel. Buraya gel, durmadan Ichcha diyorsun, İççaymış ha? Benden Ichcha için vazgeçiyorsun ha, öyle mi? Ha? Demek, demek Ichcha'yı bana tercih ediyorsun öyle mi Veer ha? Al bak. Bu senin İchchan, bu da benim. Tapasya Jogi Thakur.
Sen de bir beyefendisin. Benimle Ichcha arasında bir fark göremiyor musun hala? Ha? O eskiden pis bir mahallede yaşardı. Bugünse sahip olduğu her şeye benim sayemde ulaştı, her şeye. Ona yepyeni bir hayat verdim benim sayemde. Artık her şeyi var ama hala sahip olduğum diğer şeyleri de istiyor, her şeyi istiyor. Böyle bir kızla mı evlenmek istiyorsun Veer? Bir bak kendine, söyle hadi. Onu mu istiyorsun? Böyle bir kızı mı seviyorsun Veer? Söyle bana. Evin prensesi seni seviyor. Ama sen, sen evin hizmetçisiyle mi evleneceksin? Söylesene Veer. Bana bir kez aşkla bakarsan evini cennete çeviririm. Söyle hadi, lütfen beni seviyor musun, istiyor musun? Ben ailenin saygınlığını artırabilirim.
Tapasya, aşağıda konuklar bekliyor.
Ben kimseden korkmuyorum Veer. Senin gelinin yalnız ben olacağım. Seni seviyorum Veer.
Sevgi kelimesi sana yakışmıyor.
Bu kız sana nasıl bir büyü yaptı böyle, ha söyle? Ha? Varsa yoksa Ichcha. Ne özelliği var onun? Çok mu güzel? Söyle bana, nesi var, ne özelliği var, benden ne farkı var?
Sen onun güzelliğini anlayamazsın. Onun için üzülüyorum, seni dostu sanıyor. Senin için her şeyi yapar, her fedakarlığa hazır. Seni bu halde görmemeli. Senin içinin kötülüğüne şahit olmamalı. Bu gördüklerimi görse yine senin için üzülürdü. Sana acırdı hatta. Ama onun güzel kalbini incitmek istemiyorum. Ona asla zarar vermek istemiyorum Tapasya.
Veer!
Bağırıp durma! Bu yaptığını annem baban görse ne duruma düşerler hiç düşündün mü acaba? Senin umrunda değil ama ben umursuyorum bunu. Bakın Bayan Tapasya Thakur. Size kızgın değilim ama Jogi Thakur için üzülüyorum. Çünkü kızı hizmetçisinin kızının nişanlısını çalmaya çalışıyor şu an ve ben de bundan son derece rahatsızım.
Veer!
Bugün burada her şeyi berbat ettin Tapasya. Sen Ichcha'nın tırnağı bile olamazsın. Sen sevginin ne olduğunu bile bilmiyorsun. Ne iyi bir dostsun ne de iyi bir evlatsın sen. Olabileceğini de hiç sanmıyorum zaten. Seni tamamen yanlış tanımışız.
Ben gidiyorum Tapasya. Ama bir şeyi aklına iyice sok. Eğer bugün bir olay daha çıkarırsan daha fazla sessiz kalmayacağım. Eğer kendine ya da ailene biraz olsun değer veriyorsan tüm bu gelenekler bitene kadar karşıma çıkma.
Veer lütfen dinle. Lütfen beni terk etme, yalvarırım sana. Gitme, gitme lütfen Veer. Bu yaptığımı ben de doğru bulmuyorum ama başka çarem yok Veer. Ben her şeyimi, bütün eşyalarımı, hatta ailemi bile Ichcha'yla paylaştım, anlıyor musun beni Veer?
Tapasya, ben birini alıp verebileceğim bir eşya değilim. Ama sen bunu anlamıyorsun. Çünkü sen gerçekten delirmişsin ama bir şeyi iyice anlaman lazım artık. Veer yalnızca Ichcha'yı sevdi. Ve tüm hayatını Ichcha'yla beraber geçirecek. Sadece Ichcha'yla.
Veer!
Sen asla onun yerini alamazsın.
Veer, Veer lütfen. Hayır, hayır gitme. Lütfen bırakma beni Veer. Beni terk etme lütfen Veer. Ne istersen yaparım. Sensiz yaşayamam Veer. Bırakma beni, yalvarırım. Seni seviyorum Veer. Seni çok seviyorum. Sensiz olamam. Hayır, hayır. Veer! Hayır, bırakma beni. Hayır Veer, lütfen. Hayır Veer, bırakma. Hayır, beni bırakma. Hayır. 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 Veer! Veer! Hayır! Olamaz, bırakma beni. Seni seviyorum. Hayır. Hayır.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।